Arkadaşlar, bugün sizlere borsaların yaptığı bazı hilelerden bahsedeceğim. Adamlar öyle bir sistem kurmuş ki siz kaderinizin kurbanı olduğunu zannediyorsunuz. Lakin aslında algoritmanın, botların kurbanı oluyorsunuz. Peki bu işlem nasıl gerçekleşiyor? Bitcoin birkaç gün önce altmış iki bin dolarlardan elli sekiz bin dolarlara kadar geri çekildi. Peki bunun sebebi neydi? Aslında Bitcoin'in böyle büyük geri çekilmesinin sebebi vadeli işlemlerdi. Borsa sahipleri, özellikle Binance, öyle bir algoritma yaratmış ki hiçbir zaman borsayı kayba uğratmayacak, her zaman kar getirecek bir bot yaratmışlar. Peki bu algoritma nasıl çalışıyor? İşte asıl özelliği burada. Algoritma anlık olarak insanların yüzdesini hesaplıyor. Mesela ortada bir yüz bin dolar var. Bu yüz bin doların eğer ki seksen beş doksan bin doları buya, yani yükselire oynadıysa borsayı kayba uğratmamak için üretilen algoritmalar burada devreye giriyor. Bir anda aslında belki de yükselecek olan Bitcoin'i terste bırakıp düşer sell koyuyorlar. Bu da borsayı kâra, yatırım yapmış, yükselir koymuş insanları da zarara uğratıyor. Aslında çoğu kişi belki de doğruyu bilip para kazanacaktı. Lakin onu terste bırakan algoritmalar oldu. Yani demem o ki arkadaşlar, kaldıraçlı işlemlerde inat etmeyin, kazanamazsınız. Unutmayın, her zaman kasa kazanır.